Milyon 442 bin lira. 2020 yılı bilançosu. Pasif hesaplar 138 milyon lira. Aktif hesaplar 138 milyon 346 bin lira. Arz ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, 2018, 2019, 2020 yılları bilanço ve gelir gider tablolarını dinlediniz. Söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Olmadığına göre oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlarımız. Tamam, gelir gider de.
Değerli ortaklar, gelir gider raporumuzu da arz edeyim. 2018 yılına ait gelir gider hesaplarımız. Gelirlerimiz 1 trilyon 805 milyar. Giderlerimiz 919 bin lira. 2018 yılı net karımız 919 bin lira. Neredeyse 1 trilyon. 2019 yılı gelirlerimiz 2 trilyon 133 bin lira. 2019 yılı giderlerimiz 1 trilyon 114 bin lira. 2019 yılı net karımız 1 trilyon 19 milyar lira. 2020 yılı gelirlerimiz 1 trilyon 983 bin lira. Ki pandemi oldu. Burada başladık işte yardımlara yavaş yavaş. Giderlerimiz 1 trilyon 138 bin lira. 2019 yılı net gelirimiz 845 bin lira. Dile kolay arkadaşlar. 3 yılda toplam 2 trilyon 900 milyar lira net kar elde etmişiz. Bu paralar sizin teminatınızdır, sizin güvencenizdir, sizin geleceğinizdir. Kooperatifimizin gücüdür. Teşekkür ederim efendim.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz.